Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War'ın 3. bölümündeyiz. Like atıp kanalıma abone olup bildirimleri aç yaparsanız teşekkürler, yapmazsanız canınız sağ olsun. Şimdi biz ne yapmıştık? Tabii ki de şimdi güçlendirme yapıyoruz. Dövüşmek sersemletme. Maksimum minyon. Tam minyon aldık bir tane. Yükselttik de yüzde yani demek ki minyon oluyor. Minyon yani herhalde o küçük askerler minyon. Arkadaşlar ben bu ele tek makiyle saldıracağım. Tek. Bir tane. Çabuk olalım. Bir daha hatırlatma, tamam. Arkadaşlar bakalım. Bu sefer heykel güzelmiş. Kadar iki kılıç var. Ama bizi yenemezler değil mi arkadaşlar? Biz Türkiye Osmanlı İmparatorluğu çöktüğü için biz Türkiye İmparatorluğuyuz. Biz çökmeyiz kolay kolay. Yani çökmeyiz biz. Çok kolay kolay değil. Zor çökeriz. Yani imkansız gibi çök. Yani imkansızın bir tık altı bile çökmeyiz. Biz çünkü Türkiye İmparatorluğuyuz. Ve makine paramız yetiyor artık. Bir tane alalım. Bir sürü 4 tane daha madenci alacağım. Para etmiyor. Aferin. Aferin paraya. Aferin böyle kazın. Aferin aferin böyle hızlı kazın. 4. Tamam 4 tane. Uy uy saldırı. Kaç. Bir madenciyle saldırayım bunlara. Dalın. Uy ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bunlara ben dalayım. Allah Allah. Ben makini bir çağırayım. Allah geliyorlar. Çıkın çıkın lan. Bu hıyarlara bakın. Savunmada kalın, savunmada, merak etmeyin. Bize hiçbir şey yapamazlar. Hiç. Benimle saldırın. Maksimum minyonlar. Minyon. Sizin adınız minyon mu? Hıyarlar. Lan gelme. Madenci gelme. Ölürsün, gelme gelme. Beni dinle. Buna hıyar hıyar. Tok diye patlatırız işte. Madenci sen burada kal. İstediğin gibi kal. Saldırın. Tak diye vurun. Dalın. Arkadaşlar arkadaşlar geliyor.
Hii, oy, bir sürü hasar aldım. Çok. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Lazım. Hoppala. Ay. Hayır, öldüm. Olmaz olmaz olmaz. Makine daha çağırdı. Allah Allah, geliyor, kaç kaç. Siz kaçın. Ben saldırırım. Tamam. Bir madenciyle saldırıyoruz da ölmüyorlar. Allah, öldüm. Kaç kaç kaç. Madenciler kaçın. Makine yenerim diye düşündüm ama bir sürü hasar yedim. Sonlarına heykeline bir sürü hasar. Saldırın. Den de den de de do vay sen nes onda onda de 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 den des den de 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 da sto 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 ba da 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 hey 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 da da hey hey. İşte biz Türkiye İmparatorluğuyuz, çökmeyiz. Makillerde biraz çöktük ama. Neyse. Saldırır. Bizim heykelimizi korumalıyız. Çünkü biz Osmanlı, yani Türkiye İmparatorluğuyuz. Bakın çok. Vallahi çok pis çarptı. Çak çak çak. Çok. Öldüler. Tak. Oo, tamam. Diğer makiller geliyor. Hoppala çat. Helal makil kanki. Vur vur. Vuralım, parçalayalım. Ekmeği de heykeli de. Heykel uy. Uy. Arkadaşım öldürüyor arkadaşım. Geldim işte dostum, yüzün gülsün de. Malım ağrı. Al sana. Tak. Arkadaşlar bakın, savaşıyoruz. Kankimle savaşırken ben. 5 dakikada yendik. Yani bayağı uzun sürdü. Seni yükseltelim. Şu bu neymiş? Kale okçusu. Onu yükselttik. Şimdi neredeyiz bakalım. Bakalım bakalım. Filistin özgürlük kılın. Bunda oluyor ki bunda bakayım. İspartonlar mı geliyor? O zaman kılıççı. Bizim güzel güçlü kılıççılarımız alır. Asperton geldi, yani mızrakçı. Türkçe söyleyeyim, İngilizce biraz pek anlaşılmıyor. Asperton. Asperton muydu? <laughs> Yoksa Asperok sarı güç. <laughs> Yani of öf öf öf. Hadi ya, kılıççılarımız kaç tane çıktı bakalım. Bayağı çıkmış. Şimdi mesela Asper, mesela şimdi mızrakçı diyordur. Lan sen güçlendin mi? O sırada ben. Evet güçlendim. Ne olmuş? Ama beni yenemezsin demiştir. Oyun oynuyorum Esma.
Ben içtim diyorum şimdi üstüme.
Kaçın arkadaşlar. Run. Du, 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 du. Ya Esma.
Çıkıyorum.
Run. Du, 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 du. Ama arkadaşlar nasıl hala ateş ediyor bu? Run. Du, du, du. Allah. Ben bu okçuyu alacağım. Okçu aldım. Ölmedi. Arkadaşlar ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Aa, öldük ya. Aa, olamaz. Ne yapacağız? Tabii ki de saldıracağız. Saldırın. Türkiye İmparatorluğu saldırırken. Kılıç okçulara dalın. Okçu gel lan buraya. Ben boşa vuruyormuşum. Tak. Ve şimdi tak. Ve tak öldürdüm. Ben öldürdüm, ben aldım. 32 vuruyorum ben. Yo, ben 42 vuruyorum. Uy. Dalın arkadaşlar, dalın, dalın. Okçulara dalayım ben. Ben okçulardayım. Siz bu hıyarlara dalın. Hı, hı, hı. Uuu, agalar yeniliyoruz, kaçın. Çat. Ve bak. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar dalıyoruz adamlara. Arkadaşım beni kurtarır. Hayır, arkadaşım ölüyor. Çok kişi öldü zaten, arkadaşlarım ölmez. Arkadaşlar ölmeyeceğiz. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz.
Hepsi sen misin?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atıp kanalıma abone olun. Açarsanız yaparsanız teşekkür yapmazsanız canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bay bay.